Bu dünyada en çok ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi hak ettiğimiz sevgiyi ve değeri görmek. Ama birçoğumuz hak ettiğimiz değeri ve sevgiyi görmüyoruz. Bu videoda sizlere nasıl hak ettiğimiz değeri ve sevgiyi görebileceğimizden bahsedeceğim. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çünkü bu videolara gerçekten çok emek harcıyorum. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Şimdi sizlere bir hikaye anlatarak videoya başlamak istiyorum. Joshua Ben adı altında çok ünlü bir kemancı var. Dünyada sayılı müzisyenlerden bir tanesi. İnanılmaz derecede yetenekli. Konserleri olduğunda bile aylar öncesinden biletleri tükenen bir adam. Bilet fiyatları da gerçekten çok pahalı. Ve şimdi bu kemancının metroda keman çaldığını düşünelim. O kadar ünlü bir kemancıyı tanıyabilir miydin? Ve bir gün bir araştırma yapıyorlar. Joshua Ben ile anlaşarak bir metroda keman çalmasını istiyorlar. Joshua Ben çok değerli kemanıyla birlikte kırk beş dakika boyunca metroda keman çalıyor ve yaklaşık kırk beş dakika boyunca bin yüz kişi önünden geçiyor. Ama sadece altı kişi izliyor. Bu kadar değerli ve ünlü bir kemancı neden izlenmedi? Buradan şöyle bir sonuç çıkarıyoruz. Aylar öncesinden konser biletleri tükenen Joshua Ben'i metroda keman çalarken neden değeri bilinmiyor? Buradan saygı ve değere nasıl geleceğim? Yeteneklerini öne çıkartabileceğin ortamda bulunmuyorsan senin değerin ve saygın bilinmiyor. Dünyaca ünlü kemancı Joshua Ben metroda konser verdiğinde sadece altı kişi izliyor. Ama sahnede konser verdiğinde aylar öncesinden insanlar onu en önden izlemek için dünyaca para harcayarak biletlerini alıyor ve aylar öncesinden biletleri tükeniyor. İşte önemli olan nokta bu. Değerinin bilindiği ortamda olman gerekiyor. Peki bu neden oluyor? Beynimizin ekonomik çalışma prensibine göre hareket ettiğinden kaynaklı olarak böyle bir durum oluşmakta. Buna kısaca bir örnek vermek istiyorum. Lüks bir alışveriş merkezine gittiğinizde oradaki fiyatlar sizi şaşırtmıyor veya oradan alışveriş yapıyorsunuz. Ama ucuz bir alışveriş merkezine gittiğinizde en ufak bir şeyin pahalı olduğunu görünce buna bu kadar para verilir mi diye düşünüyoruz. İşte burada Joshua Ben ile karşılaştığımızda dünyaca ünlü bir kemancının metroda ne işi var? Onun olması gereken yer sahnelerdir diye bir düşünce ortaya çıkıyor. Ama bizim fark etmediğimiz nokta metrodaki kemancı gibi olduğumuzda öfkeleniyoruz ve sinirleniyoruz. Peki durduğun yer yanlış olabilir mi? Bunu hiç düşündün mü? Veya nerede durman gerektiğini biliyor musun? İşte nerede durduğunu önemini anlarsan ve nerede değerli olduğunu hissederek orada durursan senin de saygın ve değerin artacaktır. Şimdi sen kendine bak bakalım. Hak ettiğin yerde misin? Kendini nerede konumlandırıyorsun? Çünkü konumlandırdığın yer diğer insanların sana verdiği değeri gösteriyor. Şimdi bunu size daha önceden çekmiş olduğum bir dakikalık kısa bir videoyla e, göstermek istiyorum. Şimdi videoya geçelim.
Bir su şişesiyle ortak bir özelliğimizin olduğunu söyleseydim ne düşünürdünüz? Bu su şişesinin ortalama maliyeti iki T L. Bir süpermarkete gittiğinizde beş T L. Bir otel veya restoranta gittiğinizde on sekiz T L maliyeti var. Bir havaalanına gittiğinde maliyetini söylemeye bile gerek yok. Peki bu su şişesinin aynı su şişesi olması, üretiminin aynı olmasına rağmen neden fiyatları farklı yerde farklı? İşte bu fiyatların farklı olmasının tek nedeni bulunduğu yer. Bu durumda çok güzel bir sonuç çıkıyor. Kendini değersiz, önemsiz hissettiğin yerde yer değiştir. Kendini değerli olduğun ortamlarda bulunmaya özen göster. Eğer kendini bir yerde değersiz hissediyorsan, değerli olduğun ortamlara gidersen, değer gördüğün ortamlara gidersen daha değerli hissedeceksin. Sen bir su şişesi değilsin. Ondan dolayı yer değiştirebilirsin. Diğer bir durum ise hangi tür insanlarla birliktesin? Senin değerini bilen, yeteneklerini gösterebildiğin kişilerle mi birliktesin, yoksa seni aşağı çekebilecek kişilerle birlikte misin? Seni aşağı çeken insanlarla birlikteysen eğer kendine saygını kaybedersin. Kimlerle arkadaşlık yaptığın, kimlerle beraber olduğun hem senin kendine yaklaşımını hem de diğer insanların sana yaklaşımını belirler. Yani sahip olduğun şeyler bir mücevher gibidir. Onu her yerde öne atarsan, her yerde sergilersen değersizleşir. Ama Joshua Ben gibi sahnede müziğini sergilersen daima değerli olursun. Joshua Ben hikayesindeki gibi hak ettiğin ve değer gördüğün yerde yeteneklerini sergile. Diğer bir duruma geldiğimizde değer ve saygı görmek istiyorsan yapman gereken en önemli şeylerden bir tanesi ilk önce kendine saygı göstermen ve kendine değer vermen gerekir. Bunu nasıl yapabilirsin? Kendine vakit ayırabilirsin, kendini sevebilirsin, kendini sevmek için uğraşabilirsin. Kendi hobilerini, kendi sevdiklerini yaparsan gittikçe kendine olan değerin ve özgüvenin artacaktır. Bunları yaptıktan sonra işte kendine olan saygın arttığından dolayı insanların da sana olan saygısı ve değeri hak ettiğin şekilde karşına çıkacaktır. Diğer bir durum ise hayır diyebilmek. Her şeye evet diyorsan burada kendine saygın azalır ve değersizleşirsin. Çünkü hayır dersen ve kendi isteklerini yaparsan değerli olduğunu hissedersin. Yani sen de hayır demeyi öğren ve değerli olduğunu hisset. Bunları yaparsan diğer insanlar karşısında hak ettiğin değeri göreceksin. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.